Buranın ranta kurban edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Büyükşehir Belediye'mizin, Marmaris Belediye'mizin ve yaşam hakkı savunucularının çabalarıyla yargı kararları alındı ve Sinpaş'a dur dendi. Ancak ne yazık ki 24 saat esasıyla inşaat faaliyetleri devam ediyor. Ben buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hem Sayın Valiyi hem Sayın Kaymakamı yargı kararlarını uygulamaya davet ediyoruz. Ve buradan bir kez daha seslenmiş olmak istiyoruz. Asla ama asla bu doğal güzelliklerimizi, Marmaris'imizi ranta kurban etmeyeceğiz. Onların elinde yok etmeyeceğiz. Çevremize, doğamıza ve yaşam hakkımıza savunmaya devam edeceğiz. Ve bugünün bizler için anlamlı sözüyle bir kez daha hep birlikte haykırıyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.